Yarattıysa Rabbim rızkıma kefil. Bugünden yarına endişem mi var? Tevekkülüm yoksa düşerim sefil. Hamdimin kârına endişem mi var? Hak ile hukuku o buyurduysa, her daim mazlumu o kayırdıysa, haklının hakkını o ayırdıysa, Rabbin kararına endişem mi var? Teraziyi eğer tuttuysam doğru, girmediyse şayet kalbime eğri, yanmadıysa benden acizin bağrı, huzurda varına endişem mi var? Allah'ın çizdiği yolda kaldıysam, haramla helali eğer bildiysem, hak vaki olmadan önce öldüysem, cehennem narına endişem mi var? Sor kendine Fevri, sor ömür nedir? Yaşadım gördüm ki 60 senedir. Bence ömür nardan emin sinedir. İyinin kabrine endişem mi var?